Bu soruda tablonuza bir isim verelim. Aralığı seçelim. İsterseniz A birden başlayabilirsiniz. A birden başlayıp D on dörde kadar seçebilirsiniz. İsmi de tablo olsun. Ben genelde karışıklık olmasın diye tablo ismini veriyorum. Sonra öğrencinin adı kısmına şunu yapacağım. Eşittir düşey ara diyorsunuz. Aranan değer A on yedi. Tablo dizisi tablo. Sütun indis sayısı öğrencinin adı kaçıncı sütunda? iki. Tabi noktalı virgül yazdıktan sonra iki diyorsunuz. Noktalı virgül sıfır tam eşleşme. Parantezi kapattım. Bir de şunu yapalım. A on yediyi sabitlesin arkadaşlar. Çünkü ben bunu sağa doğru sürükleyeceğim. A on yediyi sabitliyorsunuz. Şöyle. A on yedi noktalı virgül şurada tablo. Arka planı ben düzelteyim şöyle.
Evet, evet.
Arka plan.
Hocam ben unutmadım ben açtım ikinci kez.
Şimdi yine mi görünmüyor? Standart yapayım o zaman. Bir dakika. Dolgu yok. Şöyle. Eşittir düşeyara A on yediyi seçip bunu sabitliyorsunuz. Öğrencinin T C numarası. Noktalı virgül tablo. Yani A birden D on dörde kadar seçtim. Noktalı virgül ikinci kolon. Noktalı virgül sıfır tam eşleşme ekliyorsunuz.
Şey, hocam siz hangisini tablo dediniz?
A birden D on yediye kadar, D on dörde kadar seçiyorum. A bir, D on dört.
Başlıklarını da mı aldınız?
Aldım, fark etmiyor. Burada düşey aramada başlık alsan da olur, almasan da olur. Bir farkı yok. Çünkü burada düşey satırda aratıyor. T C kimlikte bulamadı, bulamıyor zaten. Ee, bir sonrakisini arıyor. Diyor ki bir bir var. Demek ki ben bir biri getireceğim. altı yüz altmış altı yazınca hayret getiriyor. Şimdi burada bir sıkıntı var. Eleman mesela boş girerse yok hatası veriyor. Bu hatayı gider, giderelim. Bu hatayı gidermek için arkadaşlar bir formül var. Eğer hata formülü. Burada yok hatasını gidermek için yapılacak formül. Şöyle yazalım. Yok hatasını ya da şöyle yazabiliriz. Aralığı şöyle büyütelim.
Tablo formülü yaptınız.
Excel hatalarını gidermek için
Bir şeylerin
Excel hatalarını arkadaşlar gidermek için şu formülü kullanıyorsunuz.
Ee, genel olarak bütün hatalarda mı geçerli?
Evet. Yani bu ne gibi hatalar? İşte şöyle yazalım. Bu hatalardan birisi mesela yok hatası. Excel'in bulunan tüm hatalar yok. İşte değer, başvuru, sonra sayı bölü sıfır, ad.
Değer.
Böyle hatalarla karşılaşırsanız arkadaşlar bu hataları gidermek için tek formül birebir eğer hata formülü. Eğer hata formülü kullanıyorsunuz. O da şöyle. Biraz büyütürsek şu ekranı. Yok, değer, başvuru gibi hatalar. Eşittir eğer hata. Eğer hata yazdığınızda burada değer kısmına hatalı sonuç üreten formülü yazıyorsunuz. Hatalı sonuç üreten formülü yazıyorsunuz. Noktalı virgül. Bu hata sonunda ne mesajı versin? Hata mesajını buraya yazıyorsunuz. Buraya da hata mesajı. Mesela kayıt yoktur gibi. Hata mesajı örnek olarak kayıt yoktur gibi.
Formülümüz de bu. Genelde eğer ortalamayla falan kullanılıyor bu, kullanılıyor bu. Yani satışlarda ortalaması yoksa orada bir mesela satış yapılıyor. Satışta bir şey bulamadı. Sayı bölü sıfır gösteriyor. Bunu göstermesinde işte ürün yoktur ya da T C kimlik numarası bulunamadı şeklinde mesaj verdirebiliyorsunuz. Bunu da şöyle kullanacağız. Eğer hatanın başındayken arkadaşlar, şuradayken düşey aramanın başına geliyorsunuz. Eğer hata diyorsunuz. Eğer hata. Eğer hatada bu formülden dönen değer yok, değer, başvuru, sayı bölü sıfır, at gibi hatalar varsa bunu mesaj kısmıyla çift tırnakta kayıt bulunamadı ya da başka bir mesaj verdirebilirsiniz. Kayıt yoktur diye. Kayıt yoktur mesajı verdirebilirsiniz. Parantezi kapattığınızda buradaki alan T C kimlik numarası boşsa kayıt yoktur mesajını verdirebiliyorsunuz. Ya da yanlış bir değer girdiğinizde mesela burada bir iki üç dört beş yazdınız ama bir iki üç dört işte bir iki üç beş var. bir iki üç dört beş yok. O yüzden yine kayıt yoktur mesajı verecek. bir iki üç beş Fatma ama bir iki üç dört şey bir iki üç dört beş kayıt yok. Ama ikisi farklı formül. Birisi yok formülü, öbürü değer formülü. Hata formülü mesela. Bunu verdirmesinde böyle direkt hepsini ne isterse kayıt yoktur ve versin. Sonra şunu kullanacağım. Bu formülü de nerede yazdıralım? Şurada ben size göstereyim şöyle eşittir formül metni. Sağ tuş. Ups, öyle yapınca çıkmıyor. Klavyeden sağ tuş yapınca çıkmıyor arkadaşlar. İlla ki farenin sağ tuş yapacaksın ki öyle çıkar. Bak böyle çıkmıyor. Şuradan da bakabilirsiniz. Baba adı için de aynı şekilde sağa doğru çekiyorsunuz. Bakın kayıt yoktur diyor ya şurada. Şu alan. Bunu sağa doğru çektim. Yalnız hepsi kayıt yoktur diyor. Bu durumda tek değiştireceğiniz iki yazanı üç yapmak. Tabii bunu düzeltmem lazım. bir, iki, üç, beş olsun. Fatma, Davut, Bu da arkadaşlar kayıt yoktur değil. Yani ikinci değil, bu da dördüncü. Çünkü kırmızı aralıkta anne adı dörtteymiş. O yüzden şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Fatma, Davut, Şükriye diye bana bunu.
Sadece sütun değiştireceğiz değil mi? Başka bir şey.
Ha, evet. Tek yapacağınız üç yazanı dört yapmak ya da işte iki yazanı üç yapmak şeklinde ayarlayabiliyorsunuz.
Hocam bütün yaptıklarım gitti.
Hı?
Sabahtan beri çalıştıklarım
Kaydetmemiş miydiniz?
kaydetmiştim. Ee, en son baktığımda Excel uyumlu modu açıldı üç dört defa. Yeniden başlat yaptım.
Ha.
Şu anda benim bütün çalıştığım dosyalar gitti.
Tamam, ben atayım size.
Niye uyumlu modu açtım anlamadım.
Hocam ben de kaydet diyorum ama şey çıkıyor. Uyumlu denetleyicisi çıkıyor. O ne demek?
Evet. O şeyden kaynaklı. iki bin üç versiyonu ya.
Hiç açmıyor. Devam değil mi?
Devam diyeyim.
Excel'lerin şekli değişti değil mi?
Evet, iki bin üç versiyon olduğu için ben size bunu atacağım.
Hocam
Tamam mıyız bunda? Öğrencinin isimlerinde. T C kimlik numarası farklı olduğunda değil miyiz?
Değil hocam ya.
Tamam.
Baştan alalım bence.
Yok. Bunu yaptıysak başka bir tane daha bakalım bununla ilgili. Kaydettim bunu. Kaydetmek istiyor musun? Kaydet. Ee, şu olabilir arkadaşlar. Başka bir yazım tabii çok var. Şunu ben yapmak istiyorum sizinle. Burada V seç formülleri ve düşeyara. Bu arkadaşlar V seç şu anda farklı sayfada, ben sildim o yüzden.
onun bir şey arası yaparız.
Saat diğerini sildim zaten. Bunu yapalım. Burada soru şu. Şehir girdiğinde kodunu versin. Yine mi gitti?
Geldi.
Geldi mi? Bak.
Bir dönüşümüz yetti.
Hemen şöyle bir...
<laughs> Bir dönüş yetti hocam.
Hocam şey kelime yerine yaparsın değil mi? Bu liste nasıl yapıyorsun?
Hı?
Liste haline nasıl yapıyorsun?
Bunu mu?
Bu Afyon mesela listeden
Ha, onu daha sonra göstereceğim. Açılan listeden gelsin.
evet.
Şimdi onu daha sonra yapacağız. Şöyle yapalım bunu. Şehir girdiği zaman Afyon kodunu bana getirsin ya da tam tersi kodunu girdiğinde bana şehrini getirsin. İki türlü farklı yöntemle yapabilirsiniz bunu. Şöyle yapalım. Kodu kısmına arka tarafını ben beyaz yapacağım bunu. Siz de ona göre değiştirebilirsiniz. Yazı karakteri, yazı karakteri de beyaz geldi.
Buraya Y K K yazalım değil mi hocam?
Aslında yazsanız iyi olur ama şu anda yazmasanız yazmayalım. Şöyle yapacağız sorumuzda. Eşittir düşeyara. Formülümüz bu. Düşey ara.
Aranan değer. Ben burada ne arayacağım?
Kodu arayacağız.
Kodu mu?
Şey şehri arayacağız.
Şehri değil mi? Şehire göre arayacak E bir. E bir. Peki buradaki e, neye göre arayacağız? Tablo dizim neresi olacak?
Hocam niye E bir onu anlamadım.
Hani şundan kaynaklı ben Afyon'u arayacağım ya.
Ha, biz şehri biz yazacağız, onu arayacak.
Evet.
Tamam.
Yani Afyon yazdın ya da işte Bolu yazdın, Bolu'nun kodunu bana getirsin.
Ben denemedim.
Ne? Olmadı mı? Burada düşey arama yazdık ya, E bir dedik. Tablo dizisini arkadaşlar şöyle seçelim. A iki nokta B diyelim buna. Ayrı başka bir yazım. Böyle. A iki nokta B. Bunu böyle yazdığınızda A sütunundan başla, şey A birden başla B bir milyona kadar seç demek. A ve B kolonlarını seç sadece. O demektir. Tablonuz çok büyükse mesela iki bin satır kod var.
Ne demek şimdi bu? A'dan A ve B sütunlarını mı alıyor sadece?
Evet.
Komple mi alacak?
A ve B sütunlarını al.
Ee, D olsaydı
Şehre doğru işte. A'dan B'ye.
Hı?
D'yi de yazacak.
A'dan D'ye kadar.
Evet.
Peki B ve C yok, sadece A ile D var. Onu kullanamayız. Gerçi öyle bir tablo olmaz.
Tek tek mi yazacak?
Aa, aynen.
Olmaz deyip kapatayım.
Hemen şansımızı zorlamayalım.
Şansını zorlama.
Sütun indis sayısı iki. Aralık kısmına da sıfır tam eşleşme diyoruz. Bu kadar. Afyon iki yüz yetmiş ikiymiş. İstanbul yazın. İstanbul.
Sen liste yok Liste yok.
Hı? Liste yok.
Yok. Yok.
Yok.
Yoktu demek ki yokmuş.
Çünkü listede mi yok?
Anladım.
İstanbul çünkü arkadaşlar
Anadolu Avrupa diye ikiye ayrılıyor.
İki tane Anadolu ve Avrupa ayrılmış.
böyle baktığımızda Anadolu Avrupa diye ayrılıyor. Ya da e, hı?
Bunlar şeyi nasıl yapmışlar? Bu dolgu rengi çıkıyor ya.
Geçen hafta ben göstermiştim ya bir tane.
İlgilen.
Giriş menüsü. Bir daha bakalım isterseniz ona da.
Koşullu biçimler.
Giriş menüsü koşullu biçimlendirmede kuralları yönet.
Yeni kural.
Bakın burada öyle bir dolgu vermiş. Yani şunu demek istiyor da
E iki hücresi.
E ikiden E, E ikide yani burada bulunan kodunu getirdiği zaman arama kısmında B sütunu sabit kalsın, satırlar değişsin, onun içerisinde rengini, rengini sarı renk yap. Geçen hafta yapmıştık. Bununla ilgili bir örnek var mıydınız siz? Hatırlamadınız mı? Şöyle o zaman.
Kuralları temizle diyelim. Şöyle olacak o da. A sütunundan ya da şöyle baş-, başlayayım. A sütunundan A ve B arasını böyle seçiyorum. Seçtikten sonra giriş menüsü koşullu biçimlendirmede yeni bir kural diyorsunuz. Tabii siz de kuralları yönet diyebilirsiniz. Kuralları yönet kısmına geldiğinizde burada kural varsa bunu silip tekrardan baştan almanız lazım. Ee, yeni kural diyorsunuz. En sonda biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formülü kullan. Bunu seçiyorsunuz. Formül kısmına eşittir diyorsunuz. Formül olduğu için E ikide bulunan değer, yani İstanbul, Adana'nın kodunu bana bulsun. Nerede bulsun? A ve B aralığında bulsun. E iki yazıyorum. Eşittir. E ikide bulunan değer neye eşit olduğu zaman? B sütunundaki kod tarafında, tabii ki B birden başlıyorum. Aramaya ben B birden başlayacak arama kısmına. Ee, B sütunu sabit kalacak burada. Satırlar bir, iki, üç, dört, seksen bir tane, seksen iki tane il, seksen bir ilçe var, il var. Ama başlıklı olduğu için seksen iki tanesini kullanacak. F dörde iki kere bastım.
Hocam e, B dolar bir sadece B, e, bir şey yapıyor değil mi? Biri sabitliyor. Yani A bir olur, A e, B bir olur, C bir, D bir.
Hangisi? B.
B dolar bir.
Evet.
Biri sabitliyor sadece.
Evet. Birinci satır sabit olur. Diğerleri değişir. B sütunu sabit kalsın. bir, iki, üç, dört değişsin. Bunu böyle yaptıktan sonra biçimlendir diyorsunuz. Rengini buradan dolgu kısmından ne renk olsun? Yeşil olsun. Ya da mavi olsun. Tamam diyorsunuz. Buna da tamam diyorsunuz. Buna da tamam diyorsunuz. İstanbul yok diyor. Başka bir şey gir. Adana. Adana gir. üç yüz yirmi iki diye bana mavi renk versin arkadaşlar.
Hocam mesela e, Mersin için içel demiş.
Hı hı.
Yani şimdi çok çok uzun bir liste olduğunu düşünelim. Mesela ben buraya hani Mersin yazıyorum. Yok diyor mesela. Tek tek inip aşağıdan bakacak mıyım? Ne yazdığına.
Onun liste yöntemi var. Şurada liste eklemesi var. Veri doğrulamadan. Şu veri doğrulama işlemi var. Onunla ama onu daha sonra yapalım.
Yani onda bir şeyi var mı?
Evet evet.
Tamam.
Veri doğrulamadan listeden seçiyorsunuz.
Tamam hocam.
Tamam mıyız bunda?
Tamam.
Boyamadım mı?
Buyurun.
Ha, boyadı, tamam.
Tamam.
Şimdi
Şey ne kaynaklanıyor mu?
Şimdi burada
Benim e, İstanbul yapınca İçel veriyor üç yüz yirmi dört.
E, kod yapıyor başka bir şey değil.
Ama Adana'yı doğru verdi.
B bir
Sizin gösterdiğiniz gibi A iki üst üste B olarak yazmamıştım ben formülü.
yirmi
Seçmiştim zaten A ve B seksen üç olarak.
Hı hı.
B
Neden İstanbul'u İçel veriyor İstanbul'u?
Hı hı.
ya burada çünkü aşağı doğru kaydırıyor. on dolar on iki, yirmi dolar.
Bende de mi acaba hata var?
A, B, B
Yani sadece
Şeyden A birden mi başladınız ama?
B, B'yi B iki, B basıyorsun.
Ama da olmaz ama.
Bak burada şu an sıfır var.
Seçmeye A birden mi başladınız, A ikiden mi başladınız?
Bir daha basıyorsun.
A ikiden.
Şu anda bir sabit. Bak yirmi bir B'yi bir daha basıyorsun.
A iki B seksen üç olarak başladım.
Şu anda B'yi sabit.
ve ama deminden beri yapıyorum
Doğru mu? Şu anda içinden ne var yok.
Bir bakayım.
Yani
İstanbul yapınca.
Burada arkadaşlar ürün kodunu şuraya giriyorsunuz. Yani ben sarı renkle boyamış olduğum burada bir alan var. Şurada sarı renkli alana ürün kodunu giriyorsunuz. Ürün kodu şuradan çekiyor.
Hocam benim siyah beyazlı şey sıkıntı olur mu? Sistem içeri gelince bir şey.
Yok hani ürün kodu yazıyor ya şurası. Yani evet evet zaten e, siz rahat görebilin diye.
Ha, şey oraya Dört
Siz rahat görebilin diye ben bunu kullandım. Şimdi burada şey yapalım arkadaşlar o zaman. Ee, bir veri doğrulama kısmını burada göstereyim size. Veri doğrulama şu. Yine olmadı mı?
Görünüyor.
Ee, ürün kodu kısmında arkadaşlar veri menüsünde veri doğrulama diye bir işlem var. Veri menüsüne gelin. Şu. Veri doğrulama. Hani ekranınız birazcık küçükse benim gibi onay ve kapalı bir düğme vardır. Şu. Ekranınız büyük olduğu zaman da veri doğrulama yazar. Veri menüsünde. Buna tıkladıktan sonra burada bazı ayarlar var. Diyor ki işte ayarlar kısmında izin verilen liste, tüm sayı, ondalık, tarih, saat, metin uzunluğu, özel. Siz buradan liste seçiyorsunuz. Açılan bir liste olsun. Bunu liste diyorsunuz. Liste. Yani kaynak tarafına da ürün kodu var ya B yirmi birden M kırk dörde kadar. Kaynak kısmında onu seçiyorsunuz. Yani C üç, C on arasını seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buradaki ürün kodları alt tarafta liste olarak görünecektir. Açılan bir liste geliyor. Oradan tıkladığınızda ürün kodunu seçmenizi sağlar.
Şey hocam orada görebilmem lazım.
Veri menüsü, veri doğrulama. Veri menüsüne gelin. Ortada bir yer var.
Doğrudan yani
C üçten C ona kadar seçiyorsunuz, tamam diyorsunuz.
Evet, ben de bunu söylüyordum az önce.
Ha?
Evet, onu söyleyecektim. Sizin söylediğinizin cevabı o zaman.
Ha bu. Baktım ki olmayacak.
En kolayı bu hocam.
Aynen.
C
Ama burada da e, bilginiz yoksa yine eğer hata kullanmanız lazım.
C üçten C ona kadar mı yapalım?
Ha, şey.
Yani buradan seçmemişse yine bunlar yok yok gelecek. O gelmesine veri doğrulama şey eğer hata kullanmam gerekecek. Tamam. Bakın bilgiler geldi. Ç sıfır bir, B yirmi bir falan. Şimdi şunu kullanacağım. Ürün kısmına geldiğimde ürün kısmında düşeyara kullanıp ürün koduna göre aramasını yapacağım. Şöyle eşittir düşeyara, aranan değer E on beş. E on beşi arasın. Nerede arasın? Şimdi burada şöyle bir özellik var arkadaşlar. Ee, tablo içerisinde istediğiniz yere kadar seçebilme şansınız var o tablonuzu. Mesela sen ürün kodunu kesin alacaksın bir kere zaten. Ürün kodunu aldın. Ürünü aldın. Çünkü ürün koduna göre ürün gelecek. Ama depoyu milyon T L stok kullanmayacaksın. Bu durumda onları seçmeyebilirsin. Öyle bir özellik var. Yani ister şöyle bir seçim de yapabilirsin. C üç D on arasını seçebilirsin. Çünkü sen depo kullanmayacaksın burada. Milyon T L stok kullanmayacaksın. Hangisini kullanacaksan oraya kadar seçersin. Ama genelde şöyle bir şey var. Aynı tabloyu birden fazla kullanacaksan onu seçebilirsin ve sabitlersin. Aşağı doğru sürüklemen gerekirse sabitlersin. Ben hepsini seçeceğim. C üç G on. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Ben buna, e, tablo ismini verecektim ama unuttum. Şöyle yazabilirsiniz buraya. Otomatik tablo diye isim verin buna. Tablo diye isim verin. Yani e, formülden çıkmadan. Direkt tablo diye yazın. Sonradan isim verebilirsiniz. Tablo yazdım. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı. Oradaki seçeceğim tabloda ürün kaçıncı sütunda, kaçıncı kolonda olacak? ikide olacak. Yani ürün iki kapılı buzdolabı B yirmi bir ya da E sıfır bir elektrik süpürgesi. İkinci kolonda ve sıfır yazıp tam eşleşme getiriyorsunuz. Bunu böyle yazıp parantez kapatıp enter'a bastığınızda hata alacaksınız. Çünkü tablo yok. Tablonuzda ad kutusuna tablo diye yazdığınızda sıkıntı ortadan kalkacaktır. Seçtim. Ad diye hata verdi. Ad kutusuna yazmadın diyor.
Sonra burada benim Excel dondu şu anda. Ee, buraya tablo yazıyorsunuz arkadaşlar. E on yediye. E on yedi. Hadi. Bulamadım, ne kadar şey. İlginç. Ad tanımla. Ben de buradan yazarım.
E, buraya geldim tablo. Tekrar mı seçmem gerekiyor? Buraya geçti.
Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle şunu yapalım. Tabloyu seçin.
Ha, sende de alacak.
Bakın. Tabloyu seçelim. C üçten yapıyor muyuz? C üçten G ona kadar seçelim. Ondan sonra ad kutusuna tablo diye isim verelim. Şöyle. C üçten G ona kadar seçtiniz. Ad kutusuna tablo ismini verdiniz. Tablo. Enter'a bastığınızda burası değişiyor.
Aha. Formül de doğru, tablo da doğru hocam.
Ama sonuç kötü tablo
Sonuç yok çıkıyor. Bunu mu seçtim? Tam kısmın şeyi. E seçili diğerleri
Tabi burada arkadaşlar ürün kodunu seçmeniz lazım.
Evet.
Şunu seçtiniz mi? Virgülü.
Benim bitti hocam.
Ha, bitti mi? Hata olan?
Ben bu şey
Ha, herkes tamamsa arkadaşlar bu şekilde. Tamam mıyız? Fiyatını da getirebilirsiniz. Hatta bunları şöyle yapıp hızlıca kopyala. Şuraya yapıştır. Tek değiştireceğiniz fiyat kısmı. Yani fiyat hangisi? dörtte. dört yüz elli. Depo kısmı üç.
Yanlış.
Stok adette beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Kopyaladım oradan. Sadece şu an
Tamam.